Benim görme engelim doğuştan. Gözümün arkasındaki damarlar zayıf kaldığı için görmemi engelliyor. %90 görme engelliyim. Yüzmeye 9 yaşında başladım ben. Aslında bu spora hobi olarak başladım kardeşimle beraber. Tatilde denize girmiştik. O zaman yüzme bilmiyordum. Sonra denizden sonra yüzme öğrenmeye karar verdik. Ondan sonra başladık yüzmeye, yarışlara katılmaya başladık 3 ay sonra. Antrenmanlarımız haftada 6 saat, haftada 6 gün 2 saat oluyor. Okulum da güzel gidiyor. Derslerim iyi. 2020-2021 yılında Ağustos İstanbul Türkiye geneli yarışında 3 tane birincilik, 3 tane ikincilik kazandım. Sonra Isparta'da da 2 tane, bir tane üçüncülük, bir tane de ikincilik kazandım. Birbirimizi destekliyoruz yani o beni destekliyor, ben onu destekliyorum. Bir şeye üzüldüğümüz zaman, bir şey yapamadığımız zaman birbirimize destek veriyoruz. Serbest branşıyla kurbağa branşını yüzmeyi daha çok seviyorum. Yani yüzmeye gelin, yüzmeye gelemiyorsunuz da başka bir spora gidin. Yani jimnastik, atletizm gibi sporlara da gidebilirsiniz. İlla yüzmeye gitmenize gerek yok. Ama sosyalleşin, yani evde tıkılıp kalmayın. Buradan ailelerine de sesleniyorum. Çocuklarınıza destek verin. Milli takıma girip Türkiye'yi temsil etmek, dünya şampiyonu olmak.
%90 görme engelliyim. Rahatsızlığım göz kaymasından oluştu. Hayır. Sonradan oluşan bir rahatsızlık. 3,5 yaşından sonra. Göz kaymasından sonra oldu. 7 yaşında başladım. Ben hobi şeklinde başladım bu spora. İşte atıyorum bir tatile gideriz, orada yüzmeyi bilelim, güzel yüzelim diye başladık. Sonra Esra hocamla tanıştık ve sonra 3 ay sonra Esra hocanın bizi performans grubuna aldığını öğrendik. 3 ay sonra yüzme yarışlarına katıldık. Başarılarımıza başladık. Türkiye birinciliklerim var, Türkiye ikinciliklerim var, üçüncülüklerim var. En çok madalyamı İstanbul ve Isparta'da aldım. 4 tane Türkiye birinciliği aldım İstanbul'da. 2 tane de Türkiye ikinciliği aldım. Isparta'da da Mayıs ayıydı diye hatırlıyorum. Isparta'daydık. Isparta'da da aynı şekilde 4 tane Türkiye birinciliği, 2 tane Türkiye ikinciliği aldım. Şöyle bazen atıyorum birimizin morali acayip derecede bozuluyor ve gidiyor, moral falan kalmıyor. Birbirimizin moralini yükseltmeye çalışıyoruz, işte yaparsın gibiden moralimizi yükseltiyoruz yani.
Hedeflerin ne?
Milli takıma gelip olimpiyatlara katılıp Türkiye'yi temsil etmek <laughs> istiyorum. Türk bayrağımızı göklere çıkartmak istiyorum. Arkadaşlar, spor engel tanımaz. Lütfen hangi engeliniz olursa olsun herhangi bir spor yapın. Yüzme olur, jimnastik olur, fitness olur, herhangi bir spor yapın. Aileleriniz de size destek çıkacağını düşünüyorum. Lütfen sizler de bizim gibi spor yapın.
Esra Bilgin, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde yüzme antrenörüyüm. 2014 beri antrenörlük yapıyorum. Selime ve Melise ile bizim hikayemiz 2016 yılında başladı. Yüzme bilmiyorlardı, daha minicikler geldiler. Yüzmeyi öğrendik. Çok korkuyorlardı, heyecanlılardı. Başarabilirsiniz dedim ve başardık. 3 ay sonra yarışmalara gittik. Antalya.